Nasıl bir çekil?
Esra benim çok güzel hisler var içinde benim. Tam önümde.
Hafize'yi kendi ailemle tanıştıracağım. Kısmetse ilk önce nişan, sonra düğün tarihini açıklarız. yirmi iki gündür dışarıdayız. Fakat e, sanki yirmi iki yıldır beraberiz gibiyiz.
Aşk böyle yapıyor insanı valla.
Kısmetse haftaya da nişan için tekrardan burada bulunacağız.
Ben yar kendimi bildim bileli, bir sana aşık, sana deli, seninle açtım bu gözleri, seninle kaparım ancak.
Gene furuk tutuyor.
Ve alkışlarla Hafize ve Emin geliyor.
Hafize güzel olmuş ha. Doğukan olmadı ama.
Kitapla da geldiniz.
Aynen.
Ben e, dün aldım bunu. A V M'den annemlerle alışveriş yaparken. E, sizden ricam imzala, imzalarsanız.
Tabii ki imzalayacağım. Aile adına da imzalayacağım. Anne burada mı? Sizsiniz. Ha sizsiniz. Senin annen mi o?
Evet.
Maşallah. Ne kadar gençsiniz. Babası Emin'in.
Evet.
Sizin aileden kimler var?
Annem, amcamın eşi,
Anne nerede? Hafize'nin annesi sen misin? Ay. Kız kardeşi?
Yengesi. Yengesi.
Yengesi. Bütün aile burada.
Kız, kız, kız kardeşim, teyzem, halam, babaannem, eniştem, iki tane de abim.
abilerim.
Bütün aile burada.
Bütün aile gelmiş.
Evet.
Evet.
Çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlı aynen.
Böyle yamuk duruyor ya.
Geçelim mi nişan törenine?
Çok.
Sizi böyle alacağım. Birbirinize dönebilirsiniz. Bugün de tepsiyi Zuhal abla tutuyor inşallah. <laughs> Kısmeti de açılır. Bunu sana veriyorum. Sözlerinizi hazırladınız. Evlilik teklif ettin mi?
Ettim.
Ama biz görmedik.
Burada ederim, problem değil.
Buyurun.
Tüm yetmiş milyonun huzurunda, ilk önce aile büyüklerimin ve tekrar tüm Türkiye'nin huzurunda seni ömrümün sonuna kadar mutlu edeceğime söz veriyorum. Ömrümün sonuna kadar seninle yaşamak istiyorum. Benimle evlenir misin?
Evet.
Ezberlemiştim.
Seni ölene kadar seveceğime söz veremem. Ama seni sevdikçe ölmeyeceğime söz veriyorum.
Ay!
Bir şey söyledi, anlamadım.
Seni se- ölene kadar sev seveceğime inanmıyorum ama e, e, seveceğim ama ben sana izletince bir daha söylerim.
Tersten.
Benim kendi nişanım olsa ağlamam ben.
Ya ağladın mı?
Ha ağladım. Bak öptü, bak öptü, bak öptü. Öp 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 öp. Mal senin artık.
Rabbim sizi nazarlardan saklasın.
Teşekkür ederim Esra abla.
Mutluluğunuz hep daim olsun.
Teşekkür ederim Esra Hanım.
Teşekkür ederim.
Ve bütün olun inşallah ve hiç ayrılmayın.
Teşekkür ederim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geç kaldım hesapsızca, kendi hayatımdan çaldım. Seni buldum, ben bu işten memnun kaldım. Olur mu, olmaz mı, bizi biraz zorlamaz mı? Düşünmedim, ben de senden farksız kaldım. Hadi beni duy, bu ne biçim
Doğukan şimdi seyrediyor mudur?
Kıskançlıktan o da evlenmiştir be Doğukan'da.
huy? Gel de yerine başkasını koy.
Doğukan Adana'dan bir kız bulmuşlardır.
Yaşlanınca
Televizyonu da çekeyim.
hasta olunur. Yan yanaysak hep çare bulunur. Her şey güzel olacak sen de olunca. Söyleme bana aşka doyunca, yalnız benim ol ömrüm boyunca. Her şeyin farklı, her şey güzel olacak sen de olunca. Söyleme bana aşka doyunca, yalnız benim ol ömrüm boyunca. Her şeyin farklı, her şey güzel olacak sen de olunca. Söyleme bana aşka doyunca, yalnız benim ol ömrüm boyunca. Her şeyin farklı.
Esra abla.
Bugün ne kadar çiftler romantik.
Esra abla, ilk öncelikle ben size teşekkür etmek istiyorum. Bu programınız Merve.
Bir kere Merve'di.
Merve. Öncelikle size teşekkür etmek istiyorum. Ekip arkadaşlarımıza ben mutluluğu yakaladım. En büyük aşkımı buldum. Bulgaristan'da tüm kız arkadaşlarıma tavsiye ediyorum.
Nasıl bir çirkin
Tüm kızlara.
Nasıl
ya.
Darıları başlarına hepsini loca arkadaşlarımı.
Ne darıları başlarına.
<laughs> Aynen.
Aa, darıları başlarına.
Antalya'da tüm sevdiklerime selam gönderiyorum. Kız kardeşimi de benim kız kardeşi yani Lara Irmak'ı çok seviyorum. Çok öptüm aşkımı burada.
Emin?
Esra Hanım.
Burada olamayan büyüklerime çok selam gönderiyorum ben de. Ee, belirli sebeplerden dolayı çok az kişi buradayız. Ama gönüllerimiz onunla. İkinci olarak size çok teşekkür ediyorum. Böyle bir aşkı tattırdığınız için. İkinci olarak Zuhal ablama çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
Bizim beraber olmamıza çok emeği var gerçekten. Ee, gönlüm onunla, inşallah o da istediği gibi bir eş nasip eder Allah'ım.
İnşallah. Düğün ne zaman tarih?
İnşallah yaza doğru.
Yazı Haziran ayında.
Evet. Evet.
Evet. Peki. Önce Emin'in annesi ve babası. Buyurun.
Esra Hanım önce e, böyle güzel, şirin, e, kendini iyi yetiştirmiş, kalbi güzel, yüreği güzel, tatlı dilli bir gelin e, bulmamıza yardımcı